Evet, herkese merhabalar. 31 Mart 2024 seçimleri öncesinde son çalışma günümüzü de tamamladık. Yarın tüm Türkiye'de 81 ilde 61 milyon seçmenimiz 206 bin sandıkta oylarını kullanacaklar. Şimdiden yerel seçimlerin tüm ülkemiz için yararlı sonuçlar üretmesini diliyorum. İstanbul bu çerçevede çok önem kazanan bir seçim olarak gerçekleşiyor. Çünkü 17 bakan, Cumhurbaşkanı İstanbul'da sürekli mesai harcıyorlar. Peki İstanbul'da seçmen sayısı kaç? 11 milyon yurttaşımız oy kullanacak. 33.287 sandık 1900 civarındaki okula kurulmuş durumda. Şimdi ben size bazı hazırlıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yarın tüm milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, daha belki dönemde görev yapmış olan milletvekili arkadaşlarımız İstanbul'un 39 ilçesinde sizlerle beraber sandıkların başında ve nöbette olacaklar. Peki sandıklardaki durumumuz ne? Her sandıkta hem asıl hem yedek sandık sorumlusu arkadaşlarımız, okul bilişim sorumlusu arkadaşlarımız, ilçelerde sandık sonuçlarını girme sorumlusu arkadaşlarımız ve elbette hepimiz her türlü hazırlığımızı yaptık. Şunu ifade etmek isterim. Dörtlü bir güvenlik sistemi söz konusu olacak. Okul bilişim sorumluları sandık sonuçlarını derhal okullardan girecekler. Sonra bu ıslak imzalı tutanaklar ilçelere gelecek ve ilçelerde bu kez SSGS dediğimiz sandık sonuçlarını girme sorumlusu arkadaşlarımız bu verileri aynı zamanda dijital ortama aktaracaklar. Diğer bir güvenlik önlemi olarak İstanbul Gönüllüleri adını verdiğimiz bir arkadaş grubumuz tüm sandık sonuçlarını yine dijital ortama aktaracaklar. Dolayısıyla İstanbul İl Başkanlığı'nda kurduğumuz İl Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve benim bulunduğum yerde bu üç ekran bulunacak ve bu üç ekranın yanına YSK verileri de aktarılmış olacak. Bu bağlamda ilk üç veri bizim verimiz ve dördüncü veri ise YSK'nın verisi olacak. Bir tek sandıkta kullanılan bir tek oyun heba edilmemesi için her türlü önlemi aldık. İstanbul İl Başkanlığımıza, başkanımıza ve emekçi kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Bugüne kadar 5 ayrı test yapıldı ve bu testlerin tamamında okul bilişim sorumlusu arkadaşlarımızın hepsi sanal tutanakları sistemlere girdiler. Sistem sorunsuz çalışıyor. Bu defalarca test edilmiş oldu. Hiçbir arkadaşımız sistemin dışında değil. Yarın sabah da olabilecek insani durumlar nedeniyle sabah 5'ten itibaren hepimiz görevlerimizin başında olacağız ve sandıklarda kontroller başlayacak.
Şunu ikaz etmek isterim. Saat 15 ila 17 arası sandıklarda yapılan hilelerin en temel saatleri. Lütfen herkes bu saatlerde çok uyanık olsun. Bunun da dışında 17'de sandıklar kapanacak. Biliyorsunuz 19 çeyrek gibi bir iftar süreci var. Bu iftardan evvel en azından İstanbul Büyükşehir sonucunun bitmiş olması lazım. Biliyorsunuz 4 ayrı oylama yapılıyor. İstanbul Büyükşehir, ilçe belediye başkanlıkları, ilçe belediye meclis üyelikleri ve muhtarlar için 4 ayrı pusulada imza ve oy kullanılacak. Dolayısıyla bütün bunların sayımı önemli ölçüde zaman alacak. Biz önce İstanbul Büyükşehir sonucunu alacağız. Fakat sandıklarımızı asla terk etmeyeceğiz. İlçe başkanımız, ilçe belediye meclis üyelerimiz, bunların sonuçları da çok önemlidir. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu yalnız bırakmamalıyız. Olabilecek en çok ilçe belediyesini yanına katmak, ilçe belediye meclisinde de çoğunluğu sağlamak hayati bir önem taşıyor. Şunu mutlulukla ifade ederim ki tüm spekülasyonlara rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi güvenli aralıkla Ekrem İmamoğlu lehine bir sonuç doğuracak gibi görünmektedir. Şu andaki 14 belediyemizden, ilçe belediyemizden kaybetmeye yakın olduğumuz herhangi bir belediyemiz söz konusu değildir. Bunların yanına 10 ilçemiz artı eksi 2, %2'lik bir bant aralığında anket sonuçlarına sahiptir. Dolayısıyla bu gece hepimiz için sandıklara mutlaka çok sahip olmamız gereken ve görevimizi eksiksiz yapmamız gereken bir gece niteliğindedir. Anadolu Ajansı her türlü manipülasyonu yapacak, algoritma kullanacaklar. Başta TRT olmak üzere tüm yandaş kanallar sonuçları yanlı verecekler. Ancak emin olunuz ki bütün sonuçlar elimizde olacak. Günün bitiminde bütün bu sonuçları açıklamak zorunda kalacaklar. Zaten sevgili Ekrem İmamoğlu Başkanımız düzenli aralıklarla kamuoyunu bu alanda bilgilendirmeye devam edecek. İl başkanlığımızda 300'ün üzerinde akredite basın kuruluşu İstanbul seçimini CHP İl Başkanlığı'nın Maslak'ta bulunan binasından izlemeye devam edecekler. 1 Nisan sabahına hep beraber güzel bir Türkiye'ye uyanalım ve Türkiye'yi bu yalan iftira düzeninden, bu yolsuzluk arsızlık düzeninden hep beraber kurtaralım. Çok teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.